Hanımlar, beyler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Beyler ön tarafa, hanımlar arka tarafa. Dövme günah mıdır anlatacağım bu videoda. Safları sıklaştıralım, videoyu beğenelim, alta yorum ekleyelim. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaat ya Resulallah. Haydi başlayalım videoya. Evet dostlar, öncelikle şunu belirteyim. Bu videoda sadece iki görüşteki dövme yaklaşımından bahsedeceğim. Çünkü sadece ikisini biliyorum. Hristiyanlık, Musevilik, Şintoizm, Maniheizm ve bunun gibi daha binlercesi hakkında çok da detaylı bilgiye sahip değilim. Ve ayrıca ülkemizde yaygın olan inanışlardan bahsetmek daha mantıklı. Maniheizm'de dövme günah mıdır değil midir kimin umurunda? Detaylı şekilde inceleyeceğimiz bu görüşlerden birincisi ateizm, ikincisi İslam olacak. Ve videomuzun birinci bölümünde ateizmde dövme günah mıdır? İkinci bölümünde ise İslam'da dövme günah mıdır konusunu konuşacağız. Evet, birinci bölümle başlayalım. Videomuzun birinci bölümünü tamamladık. Şimdi ikinci kısım olan İslam'da dövme günah mıdır bölümüne geçelim. Sevgili dostlar, ilk bakışta şöyle genel perspektiften baktığımda İslam'da dövme günah gibi görünüyor. Ama tabii bunun değişik savunma yöntemleri olabilir. Yani öbür tarafta huzur mahşerde çıktığınız zaman dövmelerinizi savunma ihtimaliniz olabilir. Ama yerse, yani yiyip yemeyeceği konusunda herhangi bir garanti vermiyorum. Yani öbür tarafta yani bu dedi falan gibi beni alet etmeyin. Herkes kendi hesabını versin sevgili dostlar. Şimdi biz konumuza geçelim. İslamiyet'te belli bir konuda karar vermek için 3 temel başvuru noktası var. Bunlar ayet, hadis ve icma şeklinde önemine göre sıralanır. En önemlisi ayetler. Karar verileceği zaman ilk önce ayete bakın. Ayet Allah'ın sözüdür arkadaşlar. Yani Cebrail vasıtası ile peygambere bildirilen Allah'ın sözleridir. Bunlar da bugün Kur'an içerisinde toplanmış vaziyette günümüze kadar ulaşmış. Ve İslami inanca göre de bu Kur'an hiçbir şekilde değişmemiş, ilk geldiği gün gibi durmaktadır. Tabi Kur'an maddesel olarak korunmuş. Yani oradaki yazı şeklen korunmuş. Mana olarak baktığınız zaman aynı Kur'an'ı okuyan birileri kafa kesen barbarlara dönüşürken başka birileri de sevgi pıtırcığı insanlara dönüşebiliyor. Yani oradaki anlam farklı nedenlerle farklı anlaşılabiliyor. Tabi bu çok derin analizlere ihtiyacı olan bir konu. Bu videonun konusu değil. Onlara girmeyeceğim. Ama şu bir gerçek ki Kur'an'da dövme ile alakalı herhangi bir şey yok. Öyle de anlasan yok, böyle de anlasan yok. Şimdi ne oldu? Önem sırasına göre ayetlere baktık. Dövme ile ilgili bir şey var mı? Yok. Geçtik. Geldik hadislere. Zaten zurnanın zırt dediği yerde hadisler arkadaş. Şimdi hadis nedir? Onu inceleyelim. Hadis peygamberin söyledikleri. Bunlar Kur'an'da yazmaz.
Bunlar nerede yazar? Bunlar hadis nakledicilerinin kitaplarında yazar. Peygamber öldü 50 sene, 100 sene sonra belki daha fazla hadis nakledicisi insanlar ortaya çıkıyorlar. Bunlar o zamanlardan rivayet edilen sözleri toplayıp yazmaya başlıyorlar. Peygamber şöyle bir olay olmuştu, onun karşısında böyle demişti diye biri birine anlatmış. O da gidiyor ondan duyuyor ve onu kitabına yazıyor. Bu şekilde topluyorlar. Tabi burada o kadar çok hadis var ki mesela kertenkele öldürmenin sevap olduğunu söyleyen hadis var. Pirinç adam olsaydı çok hayırlı olurdu diyen hadis var. Gerçekten peygamber bunları söylemiş mi? Burada da sahih hadisler ve sahih olmayan hadisler diye iki tane kavram karşımıza çıkıyor. Sahih olmayan hadisler uydurma hadisler. Ama tabii hangisi uydurma, hangisi değil? Bunu çok böyle %100 bir cevap bulamıyoruz tabii. Ancak bazı hadisler var ki sahih hadis dediklerimiz ve o sahihlikleri de değişebiliyor kademe kademe. Yani çok sağlam olanları da var. Arada sahih de denilen ama diğeri kadar sağlam olmayanları da var. Bunlar neye göre ölçülüyor? Bu hadis nakledicilerinin güvenilirliğine ve sayısına göre. Yani kaç tanesinde nakledilmiş aynı hadis ve ne kadar güvenilir bu hadis nakledicisi. Onlara göre. Burada da Kütüb-i Sitte denen 6 tane kitaptan oluşan kütüp, işte kitap, sitte de 6 demek Arapçada. 6 kitaptan oluşan bir şey var. Ne diyelim? Bir külliyat var. Burada nakledilen hadisler artık çok güçlü hadisler oluyor. Bu 6 kişi Buhari, duymuşsunuzdur belki Buhari'yi. İşte Tirmizi, Müslim, İbn Mace, Ebu Davud, Nesai ya da Nesai tam bilemiyorum. Bu 6 kişi en sağlam hadis kaynakları olarak görülüyor İslam alemin. Bunlar da nakledilen hadisler, hele de mesela bunun 3'ünde, 4'ünde, 5'inde nakledilen hadis artık bayağı sağlam görülüyor. Yani peygamber kesin bunu demiştir arkadaş diye olaya bakılıyor. İcmaya gelecek olursak, icma şu demek arkadaşlar. Mesela ayetlere baktın, cevap yok. Hadislere baktın, cevap yok. Ne yapacağız? Ne oluyor? Dönemin yaşayan İslam alimleri bir araya gelip bir karar veriyorlar. Bir fetva gibi bir şey. Yani fetva diyelim hatta, gibi bir şey değil. Bir fetva yayınlıyorlar. İşte o kabul ediliyor. Yani aşağı doğru gittik hani ayet, hadis, icma. İcmanın çeşitleri var. Sükûti icma var. İşte bir şey icma var. İşte bir kıyas yöntemi. Yani onlara girmeye gerek yok. Onlar ayrı bir şey. İcmada zaten dövme haramdır yani icmaya gelmez. Siz hiç dövmeli alim gördünüz mü? İcma dediğin zaman dövme haram. Şimdi biz asıl hadisler kısmına bakacağız. İncelememiz gereken kısım o. Çünkü dövmeyi haram eden, lanetleyen çok böyle sağlam hadisler var. Ama dediğim gibi hani ben burada size şeyi de anlatacağım. Yani huzuru mahşerde nasıl bir savunma yapabileceğinizi ya da savunma yapmayacaksanız da ne bileyim nasıl kabullenebileceğinizi anlatacağım. Fakat yine belirtiyorum, kendi kararınızı kendiniz verin. Beni karıştırmayın. Ben yöntemi gösteriyorum. İster yap, ister yapma. Şimdi size hadis okuyacağım. Yanlış şey olmasın. Tam okuyayım. Şurada not aldım. Hadisleri buradan okuyacağım şimdi size arkadaşlar. Bakın Peygamber ne diyor? Allahu Teala Dövme yapan ve yaptırana, kaşlarını incelten ve güzellik için dişlerini törpüleyip Allah'ın yarattığı şekli değiştiren kadınlara lanet etmiştir diyor. Bu İbni Hacer el-Teyyemi'den rivayet edilmiş. Mesela bu Kütüb-i Sitte'de yer almıyor. Yani 6 kitapta yer almıyor demek ki. Çünkü sadece İbni Hacer el-Heytemi diye not düşürmüş bu nakleden. Bu hadis özelinde kadınlara özellikle lanet edilmiş. Kadınlardan bahsediyor. Şimdi bir diğer hadise geçtiğimiz zaman iğreti saç takana, taktırana da, iğreti saç peruk herhalde, peruk olması gerekiyor. İğreti saç takana da, taktırana da, bedene dövme yapana da, yaptırana da Allah lanet etsin diyor. Ve bu hadis bakınız Buhari'de, Müslim'de ve Nesai'de naklediliyor. Yani üçü de Kütüb-i Sitte yazar. Üç tane Kütüb-i Sitte yazarından bu nakledilmiş. Bakın dövme yapana da, yaptırana da Allah lanet etsin demiş peygamber. Başka bir hadiste de bu Buhari'den nakledilmiş bir hadis. Ebu Cuhayfe hacamatçı bir köle satın almıştı. Yani bu olayı anlatıyor. Ebu Cuhayfe diye bir adam hacamatçı bir köle satın alıyor. Hacamat bu hani çizik atıp sırta falan böyle vakumlu camlarla kan, pis kanı emiyorlar ya. Hacamat deniyor buna. Bunu yapan, bu işlemi yapan hacamatçı bir köle satın alıyor Ebu Cuhayfe. Ve peygamber Ebu Cuhayfe'ye diyor ki, bunu da Ebu Cuhayfe rivayet ediyor. Nebi yani peygamber hacamat ücretinden, köpek bedelinden, zina kazancından nehyetti. Yani nehyetti, men etti. Bunları almayın dedi. Ne almıyorsun? Hacamat ücreti almıyorsun. Hacamattan para kazanmayın. Köpekten de para almıyorsun. Köpek bedelinden. Pet shoplar için mesela bu bir şey olabilir. Köpek bedelinden nehyetmiyor. Yani pet shop sahibi varsa aranızda köpek bedelinden şey yapmayın. Köpekten, yani köpek satarak para kazanmayın demek istiyor. Ben öyle anlıyorum. Zina kazancından da, yani zinadan da para kazanmayın. Yapmayın da diyor zaten de yapıyorsanız da parasını şey yapmayın. Ve devam ediyor ve faiz yiyene, faiz yedirene, dövme yapana, dövme yaptırana, resim yapana lanet etti dedi. Peygamber bir şey yapmış yani artık bunu tabi o sohbet nasıl geçtiyse yani faiz, resim, köpek satanlar, zina yapan, hani onların hepsine bir paket halinde bir lanet var burada. Ama ne alaka kurulduysa, nasıl bir sohbet vardı orada, belki bu insanlardan bahsediliyordu. Dövmeli, köpek satan, zina yapan, faiz yiyen insanlardan bahsediliyordu. O sırada da peygamber bunlara toplu bir lanet şey yaptı. Lanet etti. Bu Buhari'de nakledilmiş. Gördüğünüz gibi hadislerde durum yaş. Şimdi burada nasıl savunabilirsiniz kendinizi? Arkadaşlar 1800'lü yılların ikinci yarısında aşağı yukarı İslamiyet'te modernizm diye bir görüş ortaya çıkıyor. Tabi o devirlerde işte medeni kanunlar yazılmaya başlıyor. İnsan hakları, yani din kitapları haricinde böyle insanların sosyal hayatlarını düzenleyen, ceza hukukunu düzenleyen, medeni hukuku düzenleyen, ticari Kanunları düzenleyen insanların yazdığı yapılar oluşmaya başlıyor. Çünkü hani 1000 sene önceki ticaretle bugünkü ticaret bir değil. Yani o zamanki faizle bu zamanki faiz aynı şey değil. Yani bir sürü enstrüman var şu anda. Yani o zamanın ekonomik yapısıyla bu zamanın ekonomik yapısını kıyaslayamazsın bile birbirine. O zaman ne oluyor? Tabii insanlar bunları düzenleme ihtiyacı duyuyorlar. O zamanki o dini kanunlar bazı şeyleri karşılamadığını düşünüyor insanlık. Ne yapıyor? Kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve bunlar da tabii din ve insan yapımı kanunlar arasında bir çatışmaya sebep oluyor. Şimdi din de insanların öyle kolay vazgeçebileceği bir şey değil. Yani dünyanın çok büyük bir kısmı herhangi bir dine inanıyor. İşte vazgeçmemek için ne yapıyorsun? O zaman o eldeki verilerle günün şartlarını, günün gereksinimlerini birbiriyle örtüştürmen gerek. Mesela bu Hristiyanlıkta 15. yüzyılda aslında bu çalışma başlamış. Bu çalışma demeyelim, hatta bu çatışma başlamış. Çünkü bakıyorsun işte Martin Luther, John Calvin gibi adamlar bu ruhban sınıfının, kilisenin baskısına ne yapıyor? Baş kaldırıyor. İşte o Protestanlık mezhebinin doğmasına sebebiyet veren bir hareket ortaya çıkıyor. Bak adı üstünde Protestanlık, protesto ediyor. İslam'da da aynı şekilde bir protesto babında bir hareket oluşuyor. Ama tabii o Hristiyanlıktaki kadar karşılık bulmuyor İslamiyet'te. Orada belki böyle çok fazla bıçak kemiğe dayanmış, yani işte kilisenin baskısı çok yüksek. Yani kilise o dönemlerde kralların falan da üzerinde karar veren bir merci durumunda. Engizisyon mahkemelerinde abuk subuk sebeplerle insanlar katlediliyorlar. Endüljans satışları vesaire, böyle kilise çok tuhaf işlerle insanlar üzerinde bir baskı kurmuş durumda. Ona karşı bir protesto. Ne oluyor? Bu dünya tarihinin kaçınılmaz şeyidir. Yani bir sistem güçlenir, güçlenir, güçlenir. Artık o sistemin içindeki insanlar bir baskı, alt tabakaya bir baskı uygulamaya başlar ve alttan böyle bir önderler vesilesiyle bir şey çıkar. Yani aynı bu Fransız ihtilali falan da budur yani. Yukarıdan güç arttıkça baskı artar. Sonra alttan önderler, böyle liderler çıkar ve yukarıya doğru bir halktan, tabandan gelen bir hareket olur. Ancak Orta Doğu coğrafyasında bu tabandan gelen hareketler batıdaki gibi böyle kuvvetli olup da işte böyle ihtilaller, devrimler, ondan sonra işte böyle mesela mezhep ortaya çıkartacak kadar büyük tepkiler yaratmamışlar. İslam'da modernizmde bu şekilde böyle bir çok da güçlü olmasa da ama yine de şeyi olan, yankısı olan, taraftarı olan bir kısım oluşturmuş. Hatta belki de modernist olduğunuzu bilmediğiniz halde sizler bile bir modernist sayılabilirsiniz. Ayet desem ayet bilmezsiniz, hadis desem hadis bilmezsiniz ama Müslümanlık deyince de en büyük Müslüman sizsiniz. İslamiyet'i mesela Arap'tan daha iyi anlıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i Arap'tan daha iyi, ana dili Arapça olan adamdan daha iyi anlıyorsunuz. Arabistan'daki İslam'ı beğenmiyorsunuz mesela. Siz de bir anlamda modernist sayılabilirsiniz. Birçoğunuz, şimdi böyle sesleniyorum ama birçoğunuz bu şekilde olabilir. Şimdi bu konuyu böyle bu kadar detayına girdim bu modernizmin. Konuya hakim olun ki öbür tarafta buna sığınıp Bir şansınızı denersiniz. Bilemem artık. Modernistlerin ortak bir noktası sadece ayetleri baz almaları ve hadisleri neredeyse tamamıyla reddetmeleri. Yani reddetmeseler bile, yani şöyle mesela reddetmiyoruz ama Kur'an'dan hareketle her şeye zaten ulaşabiliriz. Hadislere gerek yok falana getirebiliyorlar. Çünkü hadislere güvenemeyiz. İşte istediği yerde nakletsin. Ama elimizde değişmemiş kapı gibi Kur'an var. Bundan hareketle her şeyi çözebiliriz diyorlar. Mesela bunlar Türk hocalardan mesela Yaşar Nuri rahmetli, ondan sonra Bayraktar Bayraklı, Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, İhsan İlaççı gibi hocalar. Bunlar sadece Kur'an'da ne yazıyorsa odur, başka bir şeye de gerek yoktur diyorlar. Tabi böyle söyleyince mesela Kur'an'da namazda sadece namazlarını dosdoğru kılarlar diyor. Namazın nasıl kılındığını vesaire. Mesela başörtüsünü çok detaylı tarif etmiyor falan. Böyle şeylerden tabi değişik anlamlar çıkartıyorlar bu hocalar. Bunların karşı tarafları da bunları artık kafir olarak falan görüyorlar. Böyle de bir şey var tabi. Her şeyde olduğu gibi bunun da bir karşısı var ve çok da keskin ayrışmalar var burada. Yani işte İhsan Eliaçık büyük bir kısma göre, büyük bir Müslüman kesimine göre kafir. Aynı şekilde Mustafa İslamoğlu da aynı şekilde öyle. Yaşar Nuri Öztürk de onlara göre öyle. Yani çok keskin ayrışmalar var tabii ki. İşte dediğim gibi siz bu sadece Kur'an bize yeter diyen hocaların tarafında duracaksınız. Öbür tarafta da şansınızı böyle deneyeceksiniz. Yani biz bu hocaların dediğine inandık. Kur'an bize yeter dedik. Kur'an'da da dövmeyle alakalı bir hüküm olmadığı için böyle karar verdik. Mesela diyebilirsiniz. Bir de önemli noktalardan biri de gusül abdesti. Gusül abdestinin kabul edilmediğine dair hiçbir yerde böyle bir bilgi yok arkadaşlar. En koyu dindar kaynaklara da baktığımızda dövmenin gusül abdestine engel olmadığı açıkça belirtiliyor. Çünkü abdest hem normal abdest hem gusül abdesti necasetten taharetle alakalı bir şey. Onu öyle belirtiyor İslam kaynakları. Yani necasetten taharet. Necaset ne? Maddi pis, çamurdur, tozdur, boktur, püsürüktür. Bunlar maddi pislikler. Abdest bunlardan taharetlenme, bundan temizlenme anlamına geliyor. Şimdi derinin üstüyle alakalı, derinin altındaki mevzuyla alakalı değil. Ama sen o derinin üst tabakasındaki kiri temizlediğin zaman gusül abdestinde olmuş oluyor, normal abdestinde olmuş oluyor. En koyu dindar kaynaklarda da bu böyle arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Yani dövmeniz var diye cenabet gezmiyorsun. Dövmeli olan bir insana da sen cenabetsin demeyin arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Şimdi bir diğer konu da şu arkadaşlar. Bu benim kendi nacizane fikrim. Bu bir bakış açısı. Eğer siz inanıyorsanız, iman etmişseniz, işte imanın 6 tane şartını yerine getirmişseniz, yani işte Allah'a, peygambere, kitaba, meleklere, kadere, 5 tane mi saydım? Neyse yani 6 tane, onları bakın, öğrenip onlara iman edin, inanın bunlara. Sonuçta öldüğünüzde imanlı ölmüş oluyorsunuz. Ve imanlı ölenler de yaptıkları ceza kadar yanıp cennete gidiyorlar. Bu bir bakış açısı. Böyle düşünen var da bunun karşısında da yine bir görüş var. Öyle bir şey olmadığını söyleyenler de var. Yani yaptığın günah kadar yanıp cennete gitmek diye bir şey yok. Yani ya cennetliksin ya cehennemliksin diyen bir kesim de var. Onu düşünmüyoruz. Onu kenara ayırıyoruz. O orada iş zaten sıkıntı. Yani cennet ve cehennemliksen dövme yaptırmadan da cehennemlik olabilirsin. Ben şunu düşünüyorum ama eğer bu yaptığın günah kadar yanıp cennete gitme olayına inanıyorsan eğer, şimdi mesela adam öldürmenin cezası işte 10.000 yıl yanmaksa hırsızlığın cezası 5.000 yıl yanmaktır değil mi? Bilmiyorum tabii şeylerini ama sürelerini ben farazi olarak anlatıyorum. Çünkü aynı cezalar değil yani. Aynı şey olur mesela adam öldürmeyle küçük şey çalmış bir insan aynı mı yani? Olmaz. Dövme de hani adam öldüren veya hırsızlık yapan veya ne bileyim tecavüz eden veya dolandıran bir insan kadar yanmayacaktır. Tecavüzcü, dolandırıcı bunlar da yani imanlı olabiliyorlar biliyorsunuz. Adam Allah'a inanıp bütün bu 6 tane şeye inanıp tecavüz edebiliyor. Yapabiliyorlar. Eğer o günahın kadar yanıp cennete gitme mekanizması çalışıyorsa o sonuçta imanlıysa ne yaparsa yapsın yanıp girecek değil mi? Siz de hani dövme yaptırdınız, yani ne kadar yanabilirsin? Adam orada diyelim 100.000 yıl yanacak, sen de 1000 yıl yanacaksın veya 100 yıl yanacaksın. İşte minimal bir şey yaptırdın, belki küçük bir şey, belki 10 yıl yanacaksın. Ha, realistik bacak kaplattın, o zaman 1000 yıl yanabilirsin. Sırtını kaplattın, 5000 yıl yanabilirsin. Yani yaptığın günaha göre yanacaksın. Ama şimdi hani yanıyorsun, sonra çıkıp cennete gidiyorsun. Zaten sonra bir daha ölmek diye bir şey yok. Yani sonsuz bir hayat var cennette. Şimdi o sonsuzun içinde 1000 yıl yansan ne olur? 10.000 yıl yansan ne olur? Zaten sonsuz. Hani dünyada hapis yatmaktan korkuyoruz. Neden korkuyoruz? Çünkü zaten kısıtlı bir ömrümüz var. Onun da 10 yılını, 20 yılını, 40 yılını hapiste geçirmek değil mi? Sıkıntı, çünkü kısıtlı bir kaynağın içerisinden yiyoruz onu. Ama sonsuz cennet hayatı içerisinden belli bir süre yanmak çok bir şey fark etmeyebilir yani. Böyle düşünebilirsiniz. Hani günahsa da ne kadar yani çok da sürmeyecektir diye düşünüyorum diğer günahlara göre. Bir süre yanarsın zaten sonsuz cennet var sonra. Biraz yanıp girsen ne olur? Tamam, çok acılıdır, çok şeydir ama sayılı gün çabuk geçer demişler. Artık orada günleri sayacaksın. Bitince de cennete gidecek. Eğer bu anlayışı kabul ediyorsanız. Evet arkadaşlar, İslam'da dövmeyle alakalı hükümler bunlar ve benim bakış açım ve size tavsiye edebileceğim şeyler de bunlar. Bana sorarsanız bence bana sormayın. Siz kendi kararınızı verin. Çünkü ben fikrimi zaten birinci bölümde anlattım.